Teşekkür ederim.
Amca, ya çok güzel oynadın ya. Sana kim derler?
Garip Rahman'la.
Baba ata.
Dedem Garip Rahım Alatekelerden.
Alatekelerden Garip İbrahim.
Ha, Ali'nin oğlu İbrahim Dural.
Ali'nin oğlu. Oğlu İbrahim Duran.
Ha.
Ee, ne oynadın be? Hindi gençler bu oyunu oynayabiliyor mu? Zor değil mi? Zor. Değerli izleyiciler, işte Yörük Derneği, e, Derneğimiz Muğla'da böyle yaşlı, gün görmüş, işi bilen amcaları oyna diyor. Bak yeni geçse diyor işte dedeniz böyle oynardı, büyük dedeniz böyle oynardı. Zeybekliğin, efeliğin, kızanlığın usulüne göre oynan diye gösteriler yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Sağ ol.
Sevgili seyirciler, bizim Yörük türkülerimiz vardır. Sipsi, gaval, kemençe, saz, cura, bağlama çalınır. Türkülerde e, bir hayat hikayesi vardır. Sevgiyi, acıyı, ayrılığı, kavuşmayı, sevdayı, hürriyeti, özgürlüğü her şeyi anlatır. Ve önünde kıvrak zeybek, ağır zeybek, teke zortlatması, çömlek kırdana oynanır. Bu kadar güzellik, bu kadar çeşitlilik ancak tek yöresinde olabilir. Bu bölgede olabilir. Ee, abi sizi tanıyalım.
Muğla mahalli sanatçı İbrahim Ethem Yağcı. Sosyal faaliyet ve kültür üzerine çalışıyoruz. Yöremizi tanıtmak istiyoruz. Muğla'nın bu güzel çukur ilçesinden yani, ilinden pardon.
Evet. Birçok dostlarımız kendini mahalli sanatçı diye ifade eder. Ancak çalışmalarına, kaynaklarına baktığı zaman çok daha büyük sanatçı olduğunu fark eder ama onlar kendilerini mahalli sanatçı olarak, küçük olarak görür. Gönülleri öyle ister. Çünkü alçak gönüllüdür, mütevazidir. Kendine teşekkür ediyoruz ve ne dinleyeceğiz şimdi?
Muğla'mızın e, Ula kazasının bir türküsü.
Evet.
Deniz üstü köpürü, kayıklara binsem götürdüğü güzel bir türkümüz.
De gari dinlesin millet. De!
Deniz üstü köpürü, ah yarim ninanay ninanay mu. Kaygıda binsem götürür, ah yarim var. Ah yarim ninanay ninanay mu. Sol yanımı boş koydum, ah yarim var. Sol yanımı boş koydum.
Ben Aşık Abkas Balcı. Ee, bir Muğla türküsü, kendime ait olan bir Muğla türküsü okuyayım. Muğla'nın etrafı çevrili dağlar, dağların başında erimiş karlar. Dağlar.